Szymański çok iyiydi. Sol bekin şöyle söyleyeyim, hücumda çok iyiydi. Savunmada bir şeyini görmedim yani, bir hatasını falan görmedim ama hücumda çok çok iyi ya. Şimdi oynadığı takıma karşı bakıyorsun. Yani birebir gidiyor ortalıyor, gidiyor ortalıyor. Felsefesi de çok iyi.
Hı hı.
Aldı tabii direkt orta gol tarafına atıyor. Tamam, hani bir bilinçli olmasa da birilerine çarpar giderdi. Zaten şey girdi, e, Nesi girdi e, oyuna. Zaten topu yakaladı. Ondan sonra da ya benim yani oynarken de oynamazken de İrfan Can oynamazken de İrfan Can derdi. Melike bilir yani bunu. Hep onu da şey yaptığımız için çoğu zaman. İrfan Can gene gitti golünü attı. Bu şimdi Fenerbahçe takımı şimdi ne dedi şey e, bir tane sol önde adam alacak. Ben olsam kimi alırım? Kingsley Coman. Galatasaray kaç yirmi beş milyon verdi? Pardon. Sané'ye kaç para verdi bilmiyorum. Neyse ama şimdi be,
Sané'ye verdiği rakam belli hocam zaten. dokuz milyon euro maaş veriyor.
ya, ya fark etme bu. Tamam.
Artı üç milyon euro da e, evet ama on iki milyon euro sezon sonu on iki milyon euro toplam olacak.
on iki milyon. Tamam. Şimdi ben neyse fark etmez. Ben şimdi Fenerbahçe'nin de olacağım. Bak.
Sadakat primi artı üç milyon euro. Bir an aklıma gelmedi.
Anladım. Şimdi bir tane sağ bek aldı. Baktık. Milli takımın sağ beki falan filan. Yani hep devamlı oynamış. Barcelona'da oynamış falan. Mutlaka o en azından mevcutlardan daha iyidir.
Emerson.
Tamam mı? Ama sol tarafa ben Kingsley Coman'ı alırım. Arkada ver otuz milyon, otuz beş milyon. Galatasaray yetmiş beş milyon euro bir takım, bir futbolcuya veriyorsa sen de otuz milyon vereceksin. otuz milyon da Bissouma'ya ver. İki tane. O zaman ne olur bak. Szymański, Bissouma, Fred. Bana göre hani Galatasaray'ın orta sahasına baktığın zaman yani Torreira, Lemina, Sara. Şimdi böyle bak, bu zaman denk olur yani.
Bir de Skriniar'ı da aldı abi.
Hangisi? Yani o savunmaya orta saha olarak konuşuyorum yani.
Ha.
Orta sahalara baktığın zaman orada İsmail de var. Amrabat şey geliyor. Ya onların içinde biraz e, zayıf kalır. Şimdi çok güçlü bir orta sahası olur. Dirençli bir orta sahası olur Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
İlla ki Bissouma olmaz ama onu ya aynı öyle o tipte bir tane oyuncu alması lazım. İsmail de çok bana göre çok iyiydi. Sakatlandı herhalde ama. Ve bugün yıldızlarından şey e, adını söyle.
Szymański.
Szymański ya. Çok iyi oynadı ama. Yani her şey havasını vurdu.
İrfan'ı da beğendim ben hocam.
İrfan zaten her zaman iyi ya.
İrfan'ı da beğendim ama bugünkü oyuna baktığımız zaman gerçekten hakim ve ön alan baskısını iyi yapabilen e, ve rakibe hata yaptırmaya zorlayan bir Fenerbahçe vardı.
Her, her maç gol atıyor. Her zamanki her zaman iyi. Ya.
Zaten Guendouzi'nin hatasında geri, e, Fenerbahçe iyi değerlendirdi. Golü buldu. Sonuçta hazırlık karşılaşması ama hazırlık karşılaşmadan fazlasını verdiğini düşünüyorum Fenerbahçe için.
Ya şimdi sağ bek tarafı boştu. Sağ bek alacak. Çift, ya şimdi çift santrafor oynarsa üçlü oynayacak.
Aldı. Çok önemli bir sağ beki aldı.
üç beş iki oynar. Ya orta sahaları artık şunu bilsin herkes. Ya bir tane örnek var şimdi. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan bir Paris Saint-Germain var. Her on tane koşan adam arkadaş. on tane koşan adamı koyacaksın oraya. Bunlar Fenerbahçe Süper Lig seviyesine gelmiş insanlar, çoban değil herhalde ya. Yani on tane koşan adamı koy. Yani tekniği şudur budur falan derler, tamam mı? Yani ya illa tekniği şu falan olacak diye on tane koşan adamı koyacaksın arkadaş. Prensip bu. Bak Galatasaray'da şimdi var bu. Ne diyorum, Galatasaray'da var. Şimdi Fenerbahçe'de de böyle olacak. Hadi ama orta sahaya bir tane şeyle olmaz. Alı, almayın dedim zaten ben Amrabat'ı. Alınmasın diye burada çok bas bas bağırdım. Alınmaz, şudur budur neyse eksiklerini söyledim. Şimdi tamam sol tarafa ben ver arkadaş parayı al. Yani benim bildiğim Kingsley Coman yani, tamam mı? Yani ben onu alırım yani. Bildiğim adam, süratli adam. Galatasaray onu aldıysa hani Galatasaray'da şimdi benim alacağım Fenerbahçe'nin alacağı adam Galatasaray'da da oynayacak. Şimdi alınan sağ bek baktığın zaman profiline Galatasaray'a koy oynasın. Oynar yani. Hani orada sağ bek olacaksa. Şimdi alacaksın Bissouma'yı, tamam. Yani şey ölçü öyle olacak. Galatasaray'ın şeyi eğer yani onu rakip olarak görüyorsan ki öyle görünüyor şimdi. Beşiktaş'ı hiç saymıyorum zaten. Ee, gerçi ligin en hazır takımı o, biliyorsunuz değil mi?
Kim?
Beşiktaş. Ligin en hazır takımı, yani yenilmek için en hazır takımı Beşiktaş. Bir numara. <laughs> Yani buna hiç ümidim yok. Bir de şeyi satmışlar, sattılar. Ee, Gedson'u ki facia medyada da artık kimler şey böyle yandaşlar var. Herhalde başkana falan veya <laughs> yönetime işte şöyle gitsin böyle uğursuz bilmem ne diye şey yapmışlar. Ya Gedson'u neyse. Şimdi Fenerbahçe takımı şeyi de aldı. Skriniar'ı da aldı. Sağ bekini aldı. Sol beki aldı. Bana göre bir tane orta sahaya bir de sol tarafa veya neyse İrfan bir tarafta oynayacak. Oğuz fena değil. Aldığı zaman şey Fenerbahçe takımı ha
O zaten e, kamp döneminin e, en formsuz oyuncusuymuş.
ya ya fark etmez de bak düzelir o. Bak Cengiz var. Cengiz şimdi kampta falan bir kere çok iyidir. Biraz profesyonel yaşantısı olsun.
Bizim Doğukan var muhabirimiz, o söyledi bana.
Ha, öyle mi?
Doğukan Demirkırdı söyledi bana.
Bak biraz şey Cengiz var topa orada.
Cengiz'e toparlama varmış. Özellikle başkan da e, Cengiz iyi diyormuş. E, bu sene güzel bir sezon geçirir diye beklentisi içerisindeymiş Sayın Ali Koç.
Ama öyle de işte profesyonel
Cengiz'le ilgili.
Cengiz'e zaten görev veriyor.
yaşantısı.
Hı hı.
Ya profesyonel
Hazırlık maçlarında izledik.
Yok, Ali Koç, Sayın Başkan da Cengiz'in toparlandığını ve iyi bir sezon geçireceğini düşünüyormuş.
şey ya o kampta orada.
Bu arada yerlilere karşı bir hassasiyeti Mourinho'nun bu dönemde özellikle dikkat çekiyor. İrfan Can Kahveci başta olmak üzere Cengiz hakeza e, Oğuz, Oğuz zaten kesinlikle hak ediyor ama İrfan Can'ın özellikle İsmail Kartal dönemindeki İrfan Can'ı izledikten sonra keskin bir şekilde e, oynatılmadığını gördük ya hocam.
Oğuz Evet.
Biraz sanki o değişecekmiş gibi bir hava var. En azından Mourinho'nun yaklaşımında bir değişim var.
İnşallah. Her maç gol atıyor adam, iyi oynuyor ya. Yani burada İsmail çok önemli. Sakat herhalde. İsmail de çok önemli bir futbolcuydu ama Amrabat yüzünden İsmail kenara gitti. Çocuk sakatlandı falan filan yani.
Amrabat'ın da gitmesi gündemde.
Gitsin arkadaş, gitsin.
Oraya Bissouma'nın adı bir ara çok sık anılıyordu.
Bissouma. Ya Bissouma gelsin. Tamam mı bak. otuz milyon falan verecek arkadaş. Onu onu bilmem. Bazı parayı kıyacak. Galatasaray nasıl çıkıyor veriyorsa Fenerbahçe de verecek ya. Verecek ben.
Hocam ama Galatasaray'ın en büyük avantajı şu anda Şampiyonlar Ligi aseti. Fenerbahçe kuvvetle muhtemel. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde direkt olan bir takım olsaydı emin olun eli çok çok daha güçlü olacaktı. Ama şimdi elemelerle birlikte eğer Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa ben Fenerbahçe'nin o zaman böyle sürpriz bir iki büyük transfer yapabileceğini düşünüyorum ama şu anda biraz zor.
Ya niye zor olsun?
O büyük yıldızları ikna edebilmek.
Anlat. Ya büyük yıldız bak. Bak Mourinho öyle veya böyle. Çok önemli bir teknik adam. Şimdi başarılıdır, başarısızdır Fenerbahçe'de falan. Ama Mourinho gidip bir futbolcuyla konuştuğu zaman ikna edebilir onu. İkna edebilir. Vereceksin parayı. Biraz da para. Biraz da para bu işlerde. Verirsen üç lira beş lira fazla düşünmeyeceksin artık. Sen artık Şampiyonlar Ligi'ni düşün. Şimdi Mourinho biraz kızmıştı. Yani şey dedi, işte ne dedi? UEFA Kupası'na oynarız falan gibilerin bir laflar etti değil mi?
Bu kadro Şampiyonlar Ligi için değil de Kupa iki için, Avrupa Ligi için daha uygun olur yaklaşımında bulundu ama bence Mourinho söylememeliydi.
Ya bu kadar. Değil. Değil mi? Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Olur. Evet.
Takdir tabii hocanın ama kimsenin ne söyleyeceğine karışamayız ama bazı gerçekleri bazı isimlerden duymamalı hocam camialar.
Söylesin. Bak. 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 Yok. Ama bak. Yani duyacak. Duyacak. Ondan sonra Mourinho şöyle böyle diyoruz hepimiz. Duyacak ya ben.
Hocam peki bir teknik adam bunu derse oyuncusu o zaman nasıl motive olacak Şampiyonlar Ligi maçının elemelerinde?
Ben. Ya olmaz. Ya bak ben ya bak bazı şey gerçekler var. Yöneticiler bazen anlamıyor. Ben petrol ofisine gittim. Sezona gireceğiz. Daha anlattım, biraz daha anlatayım. Dedim ki ya bizim şeyimiz dedim şey, savunma yol geçen anı gibi aynı böyle. İki tane atsak beş tane yeriz. Üç tane atsak yedi sekiz tane gol yeriz dedim. Başkan Mustafa Bey vardı. Çok da ya, kaliteli bir adamdı. Hocam şu yol geçen lafını söylemeseydin dedi. Sonra bizim bir Şahin Ulu vardı, Allah rahmet eylesin. Genel kaptan geldi bana. Ya şu prim sistemini dedi. Bir, ne prim sistemi dedim ben. Hangi maçı kazanacaksın sen dedim ya. <laughs> Hangi maçı kazanacaksın dedim. Tamam mı? Şimdi ben öyle böyle böyle bir, bir tecrübe daha yaşadım Denizli'de. En sonunda Adana Demirspor'dayken iki maç kalı bıraktım. Akıllandım. Hani mektepler kapandı, zihnin açıldı <laughs> derler ya. İki taneden sonra bıraktım anca. Şimdi ne yapsın?
Ya isim veriyorum diyor Mourinho, değil mi? Şu mevkiye şu ismi almazsa söyleyecek arkadaş yani.
Altı antrenman kaldı diyor mesela ki antrenmanı çok önemseyen bir Mourinho. Israrla transfer istiyor ama hocam mevcut da hatta varsa elinizin altında Fenerbahçe'nin geniş kadrosu arkadaşlar bulabilirseniz sevinirim ki yayın öncesi istememiştim, affınıza sığınayım bu konuda ama Fenerbahçe'nin geniş kadrosunda hocam bence Feyenoord'u da elenecek bir kadro değil bu kadro.
İşte adam istiyor yani. Yani.
Hani bu anlamda da yönetime de bir el insaf, yani haksızlık da edilmemesi lazım.
Ya şimdi sağ beki almasalardı eyvah yani. Bak tekrar söylüyorum. Bir futbolcu var, Mert Müldür. Çok iyi ayakları var. Hücumda çok çok iyi. İn, inanılmaz şeyler yapıyor. Ama hı hı. savunmada olmaz arkadaş. Çok hata yapıyor yani. Ama şimdi bu şeyi aldılar, bilmiyorum formda mı şeyde mi acaba. Ee, şimdi bu kadar e, paraya gelen futbolcu da kendini hazırlayacak.
Kimden bahsediyorsun hocam?
Gelen yeni gelen sağ bekten ya.
Emerson.
Eğer
Form, formda, formda.
ha, hazırsa yok ya, o mentale şey, bu taraftarla birlikte şey yapar o.
Formda sadece mental açıdan biraz sıkıntıları varmış hocam. Ee,
Yani bu bizim bizim
Sağ olun, var olun arkadaşlar. Fenerbahçe'nin geniş kadrosu ekranda hocam.
evet.
Şimdi buraya Semedo da eklendi artık. Yani bu kadro, yani kimse kusura bakmasın, Feyenoord'u da eleyemiyorsa hakikaten artık el insaf. Skriniar'ı da mesela ekleyeceğiz sağ olun. E, stoper tandeminde.
Skriniar geldi mi?
Geldi hocam.
Hani nerede yazıyor mu?
Yok, burada yazmıyor. Ben ekliyorum işte.
Bilmiyorum. <laughs> Niye, niye?
E, resmi imza atılmadığı sürece çok yazılmaması doğrudur ya hocam, o yüzden.
Evet. Yok, İstanbul'a geldi mi?
Evet.
Çünkü ben beş altı günden beri hastanelerdeyim. Oğlum ameliyat olduğu için ben fazla
çok
Geçmiş olsun hocam,
teşekkür ederim.
geçmiş olsun hocam.
Yani yani onun için yani şeyi e, geldiyse bak ona sevindim, tamam mı?
haberimiz yok hiç.
Yani şimdi Galatasaray şey Galatasaray nasıl üç beş iki oynayacaksa çift santrfor, bunlar da çift santrfor oynayacaklarsa üçlü oynayacak arkadaş. Skriniar de geldiğine göre bugün şey fena oynamadı Yusuf ama bir, ayaklarında bir kramp mramp girdi. Çağlar Söyüncü var. Ee, yani ne bileyim e, üçlü de oynayabilir Fenerbahçe. Ama şimdi şu anda tek santrfora dönerse dörtlü oynayacak belli. Sağ bek, sol bek, sol beki beğendim. Hücumda çok iyi bir kere. Hücumu çok iyi ama. Yani Lazio gibi takımda tren gibi gidiyor orada ortalıyor. Yani sağ bekin falan üstünde bir futbolcu. Gidiyor geliyor. Yani Fenerbahçe'nin tekrar orta sahasında yani bugün genç bir çocuk oynadı. Güzel de bir şut attı. Ama tabii bu elemeler falan filan herhalde onu tahmin etmiyorum. Oynatsın yani.
Bartu diyorsunuz muhtemelen.
Ha? Bartu evet.
Bart.
Evet, ya bir yeteneği olan bir futbolcu.
Hoca deniyor şu anda, bunlar hazırlık maçları.
Ya evet. Artık ya deniyordu.
Olur olmazı görüyor.
Tamam da şey bırak artık geldi altı gün diyor bilmem ne diyor falan filan. Beşiktaş gibi olmasın. Beşiktaş'ta adam bir tane hazır on birle bir maç yapmadı, girdi. İşte neticeyi görüyorsunuz yani.